Hadi bakalım. Hadi uşağım. Bastın mı kayda?
Aha.
Bastın mı kayda?
Kayıda kayo.
O kadar uzun zamandır video çekmiyoruz ki video için kamerayı hazırlamamız tam iki saat sürdü bu soğukta.
Bunun mikrofon ayarı neydi?
<laughs>
Sony'den Canon'a, Canon'a geç, Canon'dan Sony'ye geç, bir sürü şeyler. Ay kafa karışık.
Aynen.
Ya Evren zaten podcast'a başladığından beri kanalı çok saldı.
Aynen. Hep benim yüzümden.
Diyorum Evren yapma, salma. Ama salıyor.
İşte Eray küstü bana. Ona neymiş işte podcast kanalı açmışsın. Kanada Geyiklerine hiç video çekmiyormuşuz bu yüzden. Ne alakası var abi?
Küstüm abi, ne ya?
Biri görsel, biri işitsel.
Eray ile Evren ayrılacak mı?
E, <laughs> ayrılacak mı?
Öyle şeyler geldi. E, en son şey geldi.
Evet.
Eray abi, Evren abi çok yalnız bırakıyorsun. O da Instagram'da çıplak kadınlar paylaşmaya başladı. Bu işin sonu kötü.
Bunu kim yazmış ya? <laughs> Böyle bir şey mi var?
Şey böyle Reels'lar, videolar paylaştın ya.
Bir tane, bir tane hanımefendi mayosuyla karlanırken, <laughs> güneşlenirken diyemeyeceğim ona.
İşte çıplak kadın. Hı hı.
Bir Reels yani ben Kanadalılığı gösteriyorum, kültürü paylaşıyorum.
Tabii. Evet.
Orada diyorlar ki Evren yalnızken böyle şeyler yapıyor.
Bir de şey vardı. Instagram'da böyle çıplak benzin istasyonunda yine bikinisiyle.
İşte Kanadalı onlar. Ya onlar, ben paylaşıyorum.
Hı hı.
Yapmıyorum ya, paylaşmayacağım bundan sonra.
Kesinlikle.
Evet, uzun zaman sonra kamera karşısına geçtik. Bu arada yüz bin olduk, değil mi? Çok teşekkür ederiz. Aynı bin olduğumuzdaki heyecanı yaşıyorum yüz bin olduğumuzda.
Aynen öyle. Ya va- bak YouTube'a çok teşekkür ederim. Teşekkürler YouTube.
Aynen.
Ya uğraşmışlar bizim için. El emeği, göz nuru ve dökme. Bakın öyle <laughs> dökme bir demirden.
Dökme. Lokma gibi bir şey mi bu dökme? Evet. Plaketi diyorsun.
Daha doğrusu demir değil, beyaz altın.
Şey. Beyaz altın. Ha, beyaz altın.
Dökme bir beyaz altından bize yüz bin özel plaketi gönderdiler. Çok teşekkürler.
Vallahi.
Alıyorum.
Herkese, herkese aynısından gönderiyorlar.
Da da da.
Da da da.
Ben da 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 yapıyorsun.
Da da.
Da da da.
Da. İşte görüyorsunuz, çok teşekkür ederim. yüz bin hediyesi YouTube'un. Şey dediler yani o kadar zorlanarak yüz bin oldunuz, o kadar ittire ittire oldunuz ki bizim de vaktimiz vardı, yavaş yavaş işledik.
İşlemişler. Çok teşekkürler ya.
<laughs> Teşekkür ederiz gerçekten YouTube'a yüz bin hediyesi.
Harika. Ee,
Bence yüz bin için özel bir video bekleniyor ya. Onun ne olacağını bulamadık yani hani.
bir de Covid dönemi yani.
Covid dönemi bir şeyler yapmak istiyorsun. Atraksiyonlar. Ben dedim helikopterden atlayalım, paraşütle inelim filan. Ya da ne bileyim Justin Trudeau'yu çıkaralım. <laughs> Konuk.
Justin gelecek yakında.
Justin gelecek de o şey.
Son bir buçuk iki aydır bir noktaya geldik ve Evren'le üretmekten yorulduk. Çünkü sadece Kanada Geyikleri değil, Kanada Geyiklerinin dışında kendi işlerimiz için de sürekli yaratıcı bir şeyler yapmak zorunda kalıyoruz. Bazen yeri geliyor çevreci bir şirketin kampanyası için bir video çekmemiz gerekiyor ve o kampanya için oturup yaratıcı bir script yazmamız gerekiyor. Durmadan sürekli bir şey üretmek zorundasınız ve bunu yaptığımız için de bazı zamanlar diyoruz ki artık ben bu beyni çalıştırmak istemiyorum. Yani hani içimden gelmiyor ve gerçekten bir şey üretmek istemiyorum. Sadece yatağımda yatayım, filmimi izleyeyim, Netflix'te yeni çıkan diziyi bir günde <laughs> bitireyim moduna geçiyorsun.
Evet. Ve doğal olarak da para kazandıran işi seçiyorsun <laughs> Kanada Geyiklerinden önce.
Evet.
Bir de şöyle bir fark da oluşuyor. Onu insanlar da fark ediyor zaten. Kanada Geyiklerinin ilk videolarıyla şimdiki videolar arasında kalite olarak fark olmuş olabilir. Ama orada daha eğlendiğimizi düşünen, orada daha samimi olduğumuzu düşünen insanlar var.
Bu da çok normal. Çünkü o zamanlar ben mesela restoranda çalışıyordum. Sabah Eray gidiyordu, Aylak'ta dil okulunda çalışıyordu. sekiz saatlik mesai. Ben sekiz saatlik mesaiden geliyordum. Ondan arda kalan vakitlerde biz Kanada geyiklerine video üretiyorduk ve kafamızı sadece o zaman çalışıyorduk.
Evet.
Bir rutinin içinde çok düşünme. Restoranda bir düşünecek bir şey yok. Yaratıcı bir şey yok.
Hı hı.
Ya da Aylak'a gittiğinde ekstra yaratıcı bir şey yapman gerekmiyor mesai içerisinde. Ama sonra burada yapıyorduk. O yüzden o fark da oluştu. Şimdi işimiz olunca demek ki böyle oluyormuş. Ben burada bir iç
Evet, yorulduk. <clears throat> Ve o yüzden de son bir buçuk aydır falan dedik ki madem öyle biz biraz frene basalım ve şu an üretmek için de üretmek istemedik. Yani içimizden gelmedi bir şey üretmek. Kendi kabımızda birazcık dinlendikten sonra şimdi tekrar hayata dönüyoruz. Çok şey değişti. iki bin yirminin başına o kadar gaza gelmiş, o kadar eğlenceli bir şekilde girdik ki dedik bu yıl bizim olacak, çoğu insanın dediği gibi. Bu yıl şunu yapacağım, onu yapacağım, bunu yapacağım. Ee, ve her yıl yaptığımız bir video vardı biliyorsunuz. Yeni yıl hedefleri.
<laughs>
Geçen yıl hedeflerimize ulaştık mı? Hiçbirine ulaşamamışız. Bu yıl bakıyoruz yine ulaşamamışız. <laughs>
Ve bu tabii ki bunları konuşmamız lazım. <laughs>
Aynen öyle. Yavaş yavaş isterseniz bu konuya da girelim. Kısaca toparlamak gerekirse artık adettendir. Bunu da söylememiz gerekiyor tabii ki. yüz bin olduğumuz için, yüz bine ulaştığımız için ve bizi bu yolda çok destek verdiğiniz için can gönülden çok çok teşekkür ederiz.
Ben de teşekkür ederim. Eray topladı zaten. Bir daha ekstra bir teşekkür edemeyeceğim.
Evren Podcast'inden teşekkür edecek.
Bir de ben podcast'imi acil çıkış Spotify'da, <laughs> Google'da ekleyin.
Hocam e, şu an reklam şu an rek-, reklam yaptın kendi podcast'ini.
Üstüne gelmişken ben şu an Kanada Geyiklerine bölüm boşu <laughs> Bu bölümün, bu bölümün sponsoru Acil Çıkış Podcast.
Sponsor mu oldu? <laughs> Parayı. <laughs>
Beni dinleyin. Orada çok farklı şeyler söylüyorum <laughs> falan diye.
Okey.
Evet Eray Güler, hedefleri konuşacağız. iki bin yirmi yılını ben kabul etmiyorum. otuz yaşıma girdim. Çok büyük bir parti vereceğim demiştim. Ben saymıyorum bu yılı. Yani yok benim için.
Abi neden yok ya? Ben onu anlamıyorum ya. Niye yok abi? Var.
Abi
Bu yıl bir gerçek ve bu gerçeği kabulleneceğiz abi.
he- hedeflerimizle alakalı şeyleri çok etkiledi ama senin bir numaralı hedefini söylüyorum ben.
E, e tamam. Söyle.
Bu yıl kesinlikle bir yurt dışına çıkacağım demiştin iki bin yirmi yılında.
Evet.
Çıktın mı?
Çıktım.
Nereye çıktın?
Meditasyonla çıktım. Böyle kendimi <laughs> yoga yaptım.
Nereye?
Ben bu yıl yoga bak. Yoga bana kazandırdı bu yıl.
Ne yakın? Sen yoga moga yapmazsın abi, ben de dalga geçme.
<laughs> Şaka, öyle bir şey yok ki. Daha yaşam.
Ama şey Alberta'ya gittim mesela, çıldırdın, o sayılır.
Tamam.
Yurt dışı olmasa da.
Aynen abi. Yani zaten bence olay bu. Bundan sonra ben planlarımı açıklamıyorum. <laughs> Çünkü hiçbir tanesi tutmuyor. Evet, bir sürü planımızı etkiledi ama ne yapalım? Bu da bir gerçek ve bence bu gerçek sayesinde de bir sürü insan hayat kalitesini değiştirmeye ve önceliklerini daha çok kendine vermeye başladı. Bence bu iki bin yirmi yılının çok güzel bir kazanımı oldu yani.
Biz ne ara rolleri değiştirdik? Sen pozitifsin, ben daha negatif <laughs> bakıyorum olaylara.
Bilmiyorum artık böyle.
Biz de değişmişiz yedi yılda itibariyle.
Biz de değişmişiz. Yeni yıla değişmişiz.
Benim pozitif olmam, bunları benim söylüyor olmam gerekiyordu ya.
Ya işte bak bir buçuk ay video çekmedik, neler oldu.
Herkes değişti, çok değişti. Ben depresif bir insana dönüştüm. Evden çıkmıyorum. Neyse ona geleceğim şimdi. Sen bana hedefimi söyle şimdi.
iki bin yirminin başında Evren Başer'in tabii ki bir hedefi vardı.
Her yıl olduğu gibi.
Her yıl olduğu gibi yirmi kilo daha vereceğim dedi.
yirmi kilo vereceğim dedim. Net baktım videoya, öyle demişim.
Evet. Baktı veremiyor, almayı tercih etti.
yirmi kilo da <laughs> aldım. yirmi kilo daha aldım üstüne. Bu yıl kırk kilo <laughs> hedefi.
Ya şimdi şöyle bir şey oldu. Evden hiç çıkmayınca hani evde spor yapabilen de bir insan değilim ben.
Hı hı.
E, ve can sıkıntısından durmadan ye Allah ye ye Allah. Bir de ev arkadaşlarımızla beraber Costco üyeliği aldık biz. Abur cubur çok ucuz orada. Doldur sepeti doldur doldur sepeti. Ye Allah ye. Bilgisayar başı filan. Doğal olarak da. Ama yeni bir hedefim var bununla ilgili. Onu hedeflere gelince söyleyeceğim.
Ama ne yapacak? Yapacak bir şey yok adam yani. Ya evden çıkamıyorsun, bir yere gidemiyorsun, bir şey yapamıyorsun yani.
Ya bahane. Öyle bahane. Yani gidecek bir yerin olmayınca yürüyecek bir amacı dışarı çık. Hani
Evet, bence iki bin yirmi yılı bütün güzel bahanelerin gerçekten kullanılabildiği bir yıl oldu. Yani bahane gerçekten bahane olabildi yani.
<laughs> her boku atmak diyorum ben ona. Yıla boku atmak.
Abi korona var ya. Hani işte böyle bir e-mail göndermem gerekiyor.
Hadi abi ne yapacağız?
Üç gün sonra göndermişim. Abi korona var ya. <laughs> Yani böyle her şeye böyle korona var.
Değil mi? Hatları yavaşlatmış korona. Tamam, o zaman senin ikinci hedefini söylüyorum. İkinci hedefin şey demiştin geçen yıl iki bin yirmide. Bu yıl dedin kendime daha çok vakit ayıracağım.
Evet, bunu yapabildim aslında.
Yaptın mı?
Çoğunu yaptım ya. Daha, daha çok.
Niye ağlıyorsun telefonda her gün?
Son iki ay gerçekten çok yoğundu. Hani aşırı yoğundu. Ama onun öncesinde çoğu zaman böyle bir durup, böyle bir frene basıp, sakinleyip, ana gelip, hani gerçekten çevremdeki oluşumlarım, çevremdeki enerjinin biraz daha içine girebildiğim bir şey yaratmaya çalıştım. Daha çok mesela işte Alberta'ya gittim. Ne bileyim, Alberta'ya gittim.
Alberta'ya gittin. <laughs> Alberta'ya Alberta'ya gittin diyor.
Sonra Alberta'ya gittim. Sonra Lake Louise'e gittim.
<laughs> Tamam be. Olsun, bunu kendine vakit ayırmak olarak sayıyorsun ama.
Sonra yani evet ama şey de yani onun dışında sürekli doğayla iç içe olmaya çalıştım bu yıl. Yani oraya gittim, buraya gittim. Hep böyle bir dağ tepe, dağ tepe, ağaçlık, kayalık, işte uçurum. <chuckles> Evet, son iki ay, son iki ay çok çalıştım.
Son iki ay hariç ama. Son iki ay hariç. Son iki ay bana bile vakit ayırmadı. O yüzden gelmedi bile.
Evet.
Şimdi bu taşındı Toronto'dan uzağa gitti diye gelmiyor. Neymiş? Çok işte araba mesafe.
Hiç de değil.
Yani. Sonra Evren podcast yapıyor.
Ya aslında gelmek istiyorum. Ko- abi Covid var ya.
<laughs> Covid sanki yolları kapatmışlar gibi.
<chuckles>
Bir de şey diyor, Toronto'da her yer kapalı, Guelph'te her yer açık.
Evet, Guelph.
Nispet yapıyor. <laughs>
Guelph'ta her yere çıktı bir ara. Onlar Toronto'da lockdown'dalar. Biz Guelph'ta gidip restoranlarda yemek yiyorduk.
Ah, tamam.
Ta ki neyse kapandı.
Neyse, neyse. Diğer hedefim.
Diğer hedefine geçiyorum. Sen de yurt dışına çıkacağım demiştin. Sen de çıkamadın. Ama Guelph'e geldi.
<laughs> Evet, iki bin yirmi yılında dedin ki Recro Digital Marketing şirketimizde sekiz kişi çalışıyor olacak.
Onu <chuckles>
Bu hedefine vardık mı?
Evet. Bazı projelerde sekiz kişiden de daha fazla çalıştık. Ama full time olarak sekiz kişi olabildik mi? Hayır. Şu an full time olarak beş kişi var.
Neden? Covid var.
Ko- Covid'den.
<laughs> Nasıl iş al, işçi alabilirsin ki?
Covid abi. Evet. Covid çok zor. Yok, şaka bir yana aslında dokuz kişiye bile çıkabildiğimiz bazı projeler vardı. Ee, ama ben daha çok full time, yani gerçekten bizimle çalışan sekiz kişi hedefliyordum. O kadar olamasak da yine de ekibi geliştirdik, biraz daha büyüttük. Ee, herkesin rolleri daha belirgin olmaya başladı. Çünkü biz de yeni bir şirkettik. Biliyorsunuz geçen yıl daha da yeniydik hatta.
Evet. Ve hayatımızda ilk kez bir iş kuruyoruz kendimizde aslında.
O yüzden
Öyle de bakmak lazım.
evet. Evet. Aynen öyle. Yani
Sonuçta bunun muhasebesi nasıl olurmuş, bilmem nesi nasıl olur, bunları öğrenmek zaten belli bir vakit gerektiriyor.
Hı hı.
Evet, aynen öyle ve yorucuydu, zordu bizim için tabii. Öğrenme curve'ü diyorlar ya buna, hani öğrenme eğrisi diyelim biz ona.
Eğrisi.
Öğre- öğrenme eğrisini güzel bir şekilde atlattık diye düşünüyoruz. Yani ona da böyle küçük küçük bence ulaştık diyebiliriz ya. Evrencim, senin son hedefinde dedin ki sen elli kitap okuyacağım bu yıl.
Evet, böyle bir hedef.
Okudun mu?
Onu da birçoğunu tamamladım diyelim.
Ne güzel.
Ben hep şey düşünürdüm ya, <laughs> böyle bir fantezi vardır kitap okumayı sevenlerde. Böyle bir hapse falan düşersem ne kitap okurum? Hani vaktinde var ya, ya da bu ıssız adaya düş.
Covid.
Ama <laughs> dedim ilk Covid'in başlarında dedim ki işte o podcast'te de başladım.
Al sana hapis. <laughs> Ev hapsi.
Kitap da bir sürü okurum falan, inanılmaz vaktim var. E belli bir zaman sonra geçti. Depresif artık yani, hep evdesin. Canın kitabı açmak istemiyor, bakmak istemiyorum yani. Tele, dizi hiç izlemek istemiyorum. Böyle bir hale geldi. O yüzden bir düşüş yaşadım. O yüzden otuz iki kitapla bitirdim. Bence elli kitap, yani otuz iki, ellinin yanında otuz iki bence fena değil hedefler.
Bravo. Aynen, on sekiz kitapta ben okumuştum. Onu sana anlatıyorum.
<laughs>
<laughs> Ve bunu elliye tamamlıyoruz.
elliye tamamlıyoruz diye.
Covid dolayısıyla o kadar kötü gitti ki bütün her şey.
Evet.
Yani
Zaten o Covid videolarımızda anlatmıştık. Her şeyi o kadar sosyal seçmişiz ki hepsi sosyal işler.
evet. Covid çıktıktan sonra ilk üç ay dedik ki biz yok, çok kötü bir karar almışız, çok kötü bir karar vermişiz falan, ne yapacağız, ne edeceğiz? Böyle bir iki ay Covid de bize bir güzel vurdu ve biz biraz düşüş dönemine girdik. Kendi kişisel birkaç sorunumuz vardı, onlardan yükseltti vesaire falan derken böyle bayağı bir enerjimiz düşmüştü. Ama ondan sonra dedik ki hep zaten böyle oluyor genelde evrende bana. Bir yerde çok sert düşüyoruz ve ondan sonra onun sekmesi çok daha hızlı oluyor. Ve sonra dedik ki abi böyle bir şekilde biz ne kadar devam edebiliriz? Yani sonuçta Covid bir yerde bitecek ve bizim sürekli devam etmemiz lazım.
Yani.
O motivasyonu her zaman alamasak da alabildiğimiz günlerde sürekli kendimizi geliştire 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 birbirimizi gaza getire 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 işleri farklı bir yerine yöne doğru evrildik, evrildik ve oradan devam ettik. Şu an kötü başlayan bir yılı çok güzel bir şekilde bitiriyoruz. Hatta bunu da söylemeliyim. iki bin on dokuzda kazandığımız paradan çok daha fazlasını iki bin yirmi yılın sonunda kazanabildik. Bir dönem devlet yardımı aldık ama o devlet yardımından sonra yardır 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 ama gerçekten bazı günler on altı on yedi saat hiç durmadan çalıştık.
<laughs> Ne diyorsun kızım?
Ne? Google konuştum.
Aynı sokaklarda Şanışer'in şarkısı diye arama yaptı Google. <laughs> Böyle bir şey mi dedim ben?
Dinleniyoruz.
<laughs> Dinleniyoruz. Ne diyordum? E geldik iki bin yirmi bire. Başladık da daha da girdik içine.
Hadi bakalım. Seneye yapamayacağımız. <laughs>
<laughs> En azından birazını yapacağımız, bizi ayakta tutan, yani en azından böyle bir hedefim var diyebileceğimiz yeni hedefler belirleyelim.
Evet. Hı hı. Evet.
Hazır mısın?
Hazırım.
Tamam. Söyle bir tane hadi.
iki bin yirmi birde yurt dışına çıkacağım. <laughs> Bu sefer çıkacağım. Covid bitsin. Ulan Kanada pasaportu aldım. Hiçbir yere gidemedim. <laughs> Covid bitsin. Çatır çatır oradan oraya oradan oraya uçmazsam ben de aynı hali.
Kendine yüklenme bu kadar. Ben de iki bin yirmi bir yılında yine yurt dışına çıkıyorum direkt ama hedefli de.
Hı.
Amerika Birleşik Devletleri'ne gidiyorum.
Oo, güzel.
Kuzenim var orada Houston'da. Houston'a gideceğim.
Houston.
Hedefim bu. Houston. Bir NASA merkezini dolaşırım. Tabii yine bu Covid'e bağlı olacak ama herhalde aşılanıyoruz şu an hepimiz.
Hı.
Pıt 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 pıt. Bize de sıra gelir yakında. Amerika ne halde olur <laughs> bilmiyorum. Bunun
Ben Türkiye'ye de gelmek istiyorum orada iki bin yirmi bir yılında. Da geleceğim ya. Türkiye'ye de Eylül Ekim.
yurt dışı sayılır Türkiye'de.
Eylül Ekim gibi geleceğim. Senin ikinci hedefin ne?
İkinci hedefim ne? İkinci hedef bu yıl kilo ile alakalı bir hedef <laughs> koymayayım.
Alacağım. <laughs> Ben
Bu yıl bedenimi seviyorum arkadaş.
beş kilo alacağım de.
Ben ne zaman kilo vereceğim desem çünkü kilo veremiyorum. Bunu artık anladık. Kendimi bu konuda zorlarsam olmuyor. Yani koca götlü diye yorum yaza-, yazabilirsiniz altına şu an. Bu beni hiçbir şekilde teşvik etmeyecektir. Bunu da söyleyeyim. Ben aynaya bakacağım böyle çıplak. <laughs> Ondan sonra o diyeceğim ne güzel götüm var.
Ben, ben, ben burayı çok <laughs> hayal etmek istemiyorum.
<laughs> Göbeğe bak mükemmel. Evren.
Yani.
<laughs> Harika vücut diyeceğim ya. Kendime önce vücut olumlaması yapacağım bu yıl.
Kendimizi sevelim.
Kendimi seveceğim. O, okşayacağım. O, o diyeceğim ya şunlara bak <laughs> falan diye böyle bir hedefim var.
Evren, komşular var yan tarafta, öyle memelerimizi şey yapmasın.
Evet selam. Aynen.
Tamam. Tamam. Ne diyorduk?
Senin ikinci hedefin.
Bu yıl bitmeden bir dövme yaptırıyorum abi. Şunu fark ettim. Ne kadar fazla doğayla iç içe olursam o kadar fazla mutlu oluyorum. O kadar fazla o ana geliyorum. Yani gerçekten beni böyle ormanın içine at. Ben o zaman e-mailmiş, çekilecek videoymuş.
Bir şey oldun zaten. Aa diye <laughs> bir mutlu oldun sen.
Böyle, böyle ah, ay ben seni beni bir oraya bir at sen. <laughs> Ve acayip mutlu oluyorum ve hep o ana gitmek için kendimi hatırlatacak bir dövme yaptıracağım. Olay bu.
Mesela.
Hatta nasıl yapılacağını, ne istediğimi falan da biliyorum.
Sen biliyorsun.
E, umarım bu yıl bitmeden onu yaptıracağım. Bunu kesin yaptıracağım.
Tamam. Ben son hedefimi söylüyorum o zaman.
Söyle.
iki bin yirmi bir yılında Kanada vatandaşlığına başvuruyorum.
Oğlum, o, hı.
Eylül'de dolacak. E sonuçta dolunca hemen başvuracağım. Beklemeyeceğim iki bin yirmi ikiyi.
Bu hedef mi yani?
Ne bileyim <laughs> gelmişken başvurayım.
Evet, başvurursun.
Oğlum üçte bir tutturayım diye yapıyorum. Bunu yaparsam en azından.
Tamam tamam tamam. Ya yanlışı doldurma da benimki gibi.
<laughs> Yok, biriyle dolduracağım ben senin gibi.
<laughs>
Tek, tek kurşunda bitirmek istiyorum olayı.
Güzel güzel.
Senin üç son hedefin ne?
Son hedefim de şöyle. Öyle bir iş yapacağım ki dijital medyada zaten birçok iş yapıyoruz ve birçok kitleye ulaşıyor. Bu sefer televizyona, televizyon kalitesinde bir iş yapacağım bu yıl.
Televizyon mu kaldı oğlum? Herkes şey açıyor.
Abi fa- fark etmez.
Exxen oldu ne bileyim.
Yani
Netflix falan. Ama televizyonda olsun istiyorsun iş.
televizyon kalitesinde bir iş.
Televizyon kalitesinde biz.
Evet. Yani
Televizyon kalitesinde bir iş ama şeye de verilebiliyor. Dijital mecrada verilebiliyor.
tabii ki, tabii ki. Evet ama bir harbiden sağlam bütçeli bir reklam çekmek istiyorum. Ve bunu bu yıl yapacağım. Hatta şimdiden yapmaya çalışıyorum. Umarım olacak, çok güzel olacak.
Uç verdi diye diyorsun değil mi?
Uç verdi. Evet, bu olacak, çok büyük bir olasılık.
<laughs> Yüzde beşi tamamlandı işin.
Süper olacak, olacak.
<laughs> Onu da paylaşırız. Burada paylaşırız herhalde. Sonuçta o kadar reklam şey olmuş.
Yapacağız, yapacağız.
Normalde sizin geçen yıl bize gönderdiğiniz e, hedefleri de okuyacaktık ama videoyu daha fazla uzatmak istemiyoruz. Bize de bir giriş oldu. Bundan sonra yaldır yaldır geleceğiz diye umut ediyorum. <laughs> Başımıza bir iş gelmezse, yine depresif bir çöküntü yaşamazsak, enerjimiz düşmezse. Çünkü burada sözler, sözleri tutmak çok kolay değil bu işte gerçekten.
Hı hı.
Hele ki bunu biraz da hobi olarak yapıyorsan işlerin yanında.
Ama bu sefer biraz daha ufak attık.
Evet.
Civcivler yer gibi <laughs> geliyor bana.
Zamanla fark ettiysen şey daha nasıl diyeyim şükürcü mü? <laughs> Öyle mi denir?
Abi şöyle bir şey var.
Daha
Yıldızları hedefle, en kötü ihtimal aya konarsın.
e biz öyle yapmıyoruz. Biz bayağı biz bayağı stratosfer hedefleyip yıldız istiyoruz.
Niye işte biz böyle, böyle çok çok işte öyle yaptık ama yani en azından yapabildiğimiz kadarını yaptık.
Ha, onunla mutlu olacağız sonra. Sonra iki bin yirmi bir güzel geçerse ona iki, son iki bin yirmi iki Ocak'ta döşeriz hedefleri böyle.
Geçer. Geçecek. Geçecek. Döşeceğiz.
Vururuz.
Bunları yaptık. Üzerine bunları, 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 bunları da yaptık diyeceğiz.
Bu arada videoyu kapatmadan önce Kanada Geyikleri böyle işte otuz gündür kırk gündür video koymayınca işte o Vancouver'da Eray Karakuzu mu ne var? Ondan sonra hedefler videosu yapmış. Ya burada hedefler videosunu biz yaparız.
Abi
Yani orada gidip yüz yirmi kilo kaldırıyorsun, aralara sokuyorsun diye bizim hedefler videosunu alamazsın Eray Karakuzu.
Eray, bu yıl hedefim yüz kırk kilo basmak. <laughs>
<laughs> Eray, Eray Karakuzu'nun hedeflerini yapalım <laughs> yeni yılda.
Aynen.
Siz de ama hedeflerinizi aşağı yazın. Seneye söz onlara inceleyeceğiz.
Seneye bunları konuşalım.
Bayağıdır video yapmayınca bu sefer araya sokamadık.
Evet.
Ee, teşekkür ederiz yazarsanız.
Çok teşekkür ederiz. Tekrar buraya kadar izlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Bir sonraki videoda görüşürüz. O zamana kadar kendinize iyi bakın. Haydi hoşça kalın.
Hoşçakalın.
No. Pretty Caroline, oh, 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 oh. Stone cold stunner. She was a winner, started working at the diner. Oh, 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 oh. Serves as a reminder to count your blessings, cause it's telling fair, telling fair. They'll put you down and leave you dead. Don't make 'em scared.